Efendim ben Ayson Karabal. Şu anda Çağlayan metrosu durağındayım. Asude'ye gelmek isteyenler, burayı öğrenmek isteyenlere adres konusunda yardımcı olmak istiyorum. Burası Çağlayan metrobüs durağı ve adlıye binası ve aynı zamanda karşı tarafta Türkiye Hastanesi. Buradan Adliyenin tam karşı tarafına devam ediyoruz.
Barışın çaresizlikler. Barışın ilacına kavuşabilmesi için lütfen bağışlarınızı esirgemeyin.
Şimdi
Yalvarıyorum size. Diyarbakır
böyle devam ediyoruz. Asude Yaşam Sağlık Merkezi nasıl gidilir? Çağlayan metrobüs durağında inersiniz. Hemen adliyenin karşı tarafına geçersiniz. Arası 3 dakikalık bir mesafede. Ben biraz da Asude Yaşam Merkezi ile ilgili bilgi aktarmak istiyorum. Yaşlıları, emeklere değer katan, hizmet veren güvenilir bir ortam. Ve burada uzman kadrolar tarafından hizmet ediliyor. Buraya indik ve böyle bir sokakla devam ediyoruz. Önümüze bir yol gelecek. Uzman kadro ve kadro ile birlikte hizmet verilen bir yer. Burada doktor, hemşire, fizyoterapist, diyetistler, bakım uzmanları çalışan bir ortam. Eğer anneniz, babanız yaşlıysa, yataklıysa, uzman insanlara tarafından rahat bir şekilde bakılmasını istiyorsanız burayı gelip görmeniz gerekiyor. Ondan dolayı da kapıları açık. İstediğin zaman gelin, görün, ortamına bakın. Güvenilir bir yer ise annenizi, babanızı doğru insanların eline teslim edin. Ben bir gazeteci olarak hatırlatıyorum. Yaşlılarımıza sahip çıkmak zorundayız. Asude'de kalanlar bireysel ihtiyaçlarını düzenli olarak takip eden bir ekip var. Banyolarını düzenli yapan bir ekip var. Ayak tırnak bakımlarını yapan uzman, işini seven arkadaşlarımız var. Medikal, psikolog destek sağlayan bir yer var. Uzmanlar tarafından beslenmesine Onların neler yiyebileceklerini hakkında tarafından bilgiler alan bir yer. Yani burada yemesi ve o yediğini dışarıya rahat bir şekilde çıkarması da çok önemli. Huzur da çok önemli, ortam da çok önemli. Ondan dolayı da annenizi babanızı seviyorsanız, yaşlılarınız varsa, evinize bir sıkıntı yaşanıyorsa bence bunu siz daha dik, daha cesur, daha rahat olun ama uzmanlar tarafından onlara hizmet verilsin diye öneride bulunuyorum. Ve şu anda Çağlayan durağında indik. Şu anda yolu geçiyoruz. Şimdi ben hızlı hızlı adımlarımla devam ediyorum. Böyle bir yolla karşılaşacaksınız. Tam karşıya geçeceğiz. Burada kırmızı ışık yanıyor, ona dikkat edeceğiz. Ve devam ediyoruz. Burada İGDAŞ binası var. Hemen o İGDAŞ binasının arkasında Asude Yaşam Merkezi. Hastanelerin olduğu bir yer özellikle. Çünkü herhangi bir müdahalede tez gidebilecek, trafiğe kapılmayacak bir ortam. Binada 3 asansör, uzman ekipler tarafından olan bir ortam. Yaz bahçesi, kış bahçesi olan bir yer. Çalışanlar son derece işinde ehli, iletişim kanalları kuvvetli, diyaloglarını iyi kuran personeller var. Bunlar tabii özel eğitimlerden geçen arkadaşlar. Evet, şu karşımızda gördüğünüz Türk bayrağı olan bina. Biz bunu karşıdan görelim. Olur ya, araçlarınıza gelirseniz park sorunumuz yok. Haberimiz olursa yer ayarlarız. Böyle dışarıdan görünen bir bina. Çağlayan otobüs durağına, yani metrobüs durağına indiğiniz zaman bir dakikalık bir mesafede olan bir yer.
Şöyle etrafında dolaşalım. Evet, işte bu bina Yaşam Sağlık Merkezi olan bina. Burada yaşlılarımıza, emeklilerimize, yataklı olan hastalarımıza hizmet veren çok güzel, güvenilir bir yer. Annenizi, babanızı seviyorsanız güvenilir ellere teslim etmek gerekir. Evet, işte Asude'nin kapısı ve Asude burası.
Bakırköy'ün okunan gazetesi. Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.